UŞAK'IN tanınmış siyasetçilerinden Tokyo ve Washington eski büyükelçisi Murat Mercan'ın oğlunun düğününe siyaset ve bürokrasi dünyasının önemli isimleri katıldı. Nikah törenine Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Hazine Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Aile Sosyal Politikalar Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar ve Türkiye Merkez Bankası Fatih Karahan gibi bürokrasinin önden gelen isimleri de katıldılar. Murat Mercan'ın oğlu Ahmet Yusuf Mercan ile Balıkesir Milletvekili merhum İlhan Aytekin'in kızı Emine Aytekin'in nikah törenine, Eskişehir Valisi Hüseyin Aksoy, AK Parti Milletvekilleri Fatih Dönmez ve Nebi Hatipoğlu, AK Parti Eskişehir İl Başkanı Gürhan Albayrak, siyasi parti temsilcileri, oda başkanları ve sivil toplum kuruluşu temsilcileri katıldılar. Karahallılar Vakfı Hanımlar Komisyonu Onursal Başkanı Operatör Doktor Hatice Karahan ve vakıf kurucularından Profesör Doktor Servet Rüştü Karahan yeğenlerinin mutlu gününde onu yalnız bırakmadılar. Karahallılar Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Azmi Aysal ve eşi Mukadder Aysal, Başkan Yardımcıları Muammer Canbaz ve eşi Ümran Canbaz, Aysun Aysal ve eşi Güven Aysal, Sevim Gürses ve eşi Aziz Gürses, vakfın eski başkanlarından Ahmet Bursalı ve eşi Ümmügül Bursalı çifti de törene katılanlar arasında yer aldılar. Ankara'da düzenlenen nikah törenine çok sayıda Türk siyaset ve bürokrasi dünyasından isim katıldı. Nikah törenine katılanlar arasında bulunan Uşak Valisi Doktor Naci Aktaş, aynı zamanda genç çiftin nikah şahitliğini de yaptı. Törene vali eşi Nagihan Aktaş da katıldı.